Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün fondon kek yapıyoruz. Evet, basitten hemen e, ben nasıl yapıyorum onun tarifini vereyim sizlere. E, şeker değirmeninde e, normal çuvalla aldığımız şekeri e, değirmenden geçirip iki sefer geçirip e, pudra şekeri haline getiriyoruz. Bunun içinde nişasta yok. Bir de hazır birinci arı yemi. Bunları, bunların ikisini e, kek makinesinde karıp e, hamur kıvamına getiriyoruz. E, gördüğünüz gibi fondon kek kıvamında. Elimize yapışmıyor. Ya bunun oranını zaten siz kendiniz yaptıkça ayarlayacaksınız. Ee, ya bu, bu keke polen koymayacağım şimdi. Sadece e, pudra şekeri ve arı yemi kullanarak yapacağım. Ee, ya bu hem besleme babında oluyor, hem arının işte ani besin ihtiyacında strese girmemesi amacıyla üzerlerinde duracak. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.